Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kim Ho-joong'un Great konserinden bir tane performans izleyeceğiz. Normalde bu kendi kanalında vesaire falan sonralarda yayınlarlar diye düşünüyorum ama burada direkt bizzat bir şekilde gördük. Hani görüyoruz. Acaba kendi aralarında falan mı anlaştılar bilmiyorum. TV Chosun zaten bildiğin şey gibi ya. Kim Ho-joong'un kanalı gibi. <laughs> Her şey burada yenileniyor yani Kim Ho-joong'un. Bayağı bir şey yani burada. O zaman hani aktif, çok aktif, bayağı bir aktif zaten olduğunu biliyoruz da. Yani bir resmi olarak sürekli bir ödeme alıyor sanırım. Yani sürekli bu programları çıkıyor vesaire, konserinden bir şeyler yayınlanıyor. Televizyonda fena yani. Neyse. Derseniz geçelim izleyelim. Daha fazla Kim Ho-joong hakkında video istiyorsanız arkadaşlar beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone. Oh. Yan. Okay. Va. Bond çekimi. Va. Okay. CGI'li mi CGI'li he? Va. Efektlere bayıldım. Ay. Vay, yukarıdan iniyor. <laughs> Tiyatro gibi bir yerde mi ya? Ben daha fazla kişi olacağını düşünmüştüm de televizyon özel olduğu için acaba direkt televizyon odaklı falan mı yapmışlar, ne yapmak istedim? Tam olarak anlamadım. Kıyafeti fena ya. Hanbok mu diyorlar? Ne diyorlardı unuttum ya. Hanbok mu diyorlardı? Hi. Wait a minute. I know this song. He sing before this song. What? Yeah. Allah'ım. Huzur verici ya. Tatlı. Bu şarkıyı çok seviyorum. Wow, look at the dancers.
Nice. Ay. Nice. Ooh, ooh, nice high note. Uçan dronlar var bu arada. Yo. <laughs> Ah. Okay. Wow. Wow. Haydi. Wow. Okay. Aa, çok neşe verici, huzurlu bir şarkı, yemin ediyorum. Bütün gün böyle kulağıma takıp dinleyebilirim yani. Öyle bir havası var. Paramı böyle. <laughs> Nice. Wow, ne oldu? Anlamadım ne oldu. Ya, ekstra bir alkış orada, acaba oradaki direktiflere göre mi alkış yaptılar, anlamadım. Nice. Aa. Nice. Ya çok var ya. Huzur verici bir havası var ya, insanlar çok dinlemeye geliyor. Wow. No. Nice. Namdayo.
Ha, ah. Ah, bu partları o kadar çok seviyorum ki. Aklımda nasıl kalıcı etki yaratmış ya şarkıları. Bu şarkı. Vay, arkadaki insanlar da böyle elini yaptı. Ah. Param. Param is meaning in Turkish my money. <laughs> Wow. <laughs> Is shocked. <laughs> Wow. Ooh. Wow. İnanılmaz. Hmm. What? Ah. Wow. Oha. Okay. Wow. Wow. Is do it again. Wow. Wow, çok iyiydi lan. Fazla iyiydi bu arada. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Bye bye.